Şimdi Emin Hoca'yı arıyoruz. Absürt sorular soracağız. Sinirlendireceğiz. Zaten kolay sinirlenmez. Emin Hocam.
Efendim?
Emin Hocam, biz şimdi karne vereceğiz ya.
Evet.
Karneyi verirken diyorum takdir altta mı olsun, üstte mi olsun?
Oğlum bu nasıl bir soru lan?
Hocam fikrin önemli, ne bileyim.
Ali... Hocam şimdi yağmur yağıyor ya, İstiklal Marşı'nı karneden önce mi okuyalım sonra mı okuyalım?
Karneden sonra.
Tamam hocam.
Efendim hocam.
Hocam bu 12'ler kampa gelecek ya. Onların karnelerini bugün mü vereceğiz, çarşamba mı vereceğiz?
Gelenlerinkini vereceğiz hocam. Gelmeyenlerini de geldiği gün veririz. Sıkıntı yok.
Tamam hocam, teşekkürler.
Söyle.
<laughs> Hocam bir şey söyleyeceğim ya. Bu öğrencilere karne verirken sarılmak zorunda mı?
Şimdi Yeliz Hoca'yı arayacağız.
Alo.
Alo Yeliz Hocam, rahatsız ediyorum. Müsait miydiniz?
Estağfurullah, buyurun.
Hocam şimdi fotoğraf çekineceğiz ya biz. Karne verirken. Peki Fotoğraf çekinirken ben öğrencilerin önünde mi durayım sizce, arkasında mı durayım?
Evet. Ay yok, yanınıza alın öğrencileri.
Tamam hocam.
Nasıl arkası? Ha, toplu bir şekilde çekilecekseniz tabii ki sağınıza solunuza diye böyle.
Tamam hocam.
Efendim.
Öğretmenim günaydın.
Günaydın hocam.
Müsaitsiniz, doğru mudur?
Tabii ki, buyurun.
Şimdi öğretmenim karne vereceğiz ya, karne verirken şimdi video çekmemizi istediler. Şimdi öğrencilere sarılsak mı sarılmasak mı?
Evet.
Şimdi bir sürü sıkıntı çıkabiliyor. Nasıl yapsak o işi?
Öpün hocam siz.
Öpeyim.
Tabii ki.
Tamam, öpeyim o zaman.
Çocuklar bizim çocuklarımız değil mi, evlatlarımız?
Tamam.
Siz de bir annesiniz, sarılın.
Tamam öğretmenim, öyle yapayım o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Alo.
Yeliz Hocam.
Efendim.
Öncelikle günaydın.
Günaydın hocam.
Hocam Emin Hoca beni aydınlatamadı. Beni siz aydınlatın.
Buyurun.
Ben şimdi karne vereceğim hocam.
Evet.
Önemli olan Allah'ın takdiri tabii de. Şimdi, Tabii ki.
Tabii ki.
Ben şimdi takdiri karnenin altına mı koyayım, üstüne mi koyayım? Onu karar veremedim.
Ne demek? Tabii ki. Görünsün.
Görünsün değil mi hocam?
Çocuk almış takdiri.
Tamam.
Görünsün.
Hocam teşekkür ediyorum. Beni aydınlattınız.
Rica ederim.
İyi günler hocam.
Hoşçakalın. Efendim hocam.
Merhabalar hocam, müsait misiniz?
Buyurun hocam, müsaitim.
Hocam emeğine katılan çocukların karnelerini eve mi götürelim yoksa okulda mı verelim?
Niye eve götürelim hocam? Okulda vereceğiz ya karneleri.
Başarı gösterdikleri için hocam öyle olabilir diye düşündüm.
Onları sene sonunda belgelendireceğiz hocam.
Tamam, tamamdır hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Alo hocam, günaydın. Bir şey soracaktım ama.
Günaydın hocam. Buyurun.
Karneleri dağıtırken öğrencilere karneleri tek tek mi vereyim, toplu mu vereyim? Tamam hocam, teşekkür ederim.
Fotoğraf çekmeyi unutma.
Tamam, tamamdır hocam.
Ana kalsın.
Sağ olun.
Tamam. Hadi görüşürüz. Alo.
Alo hocam. Rahatsız ettim sizi ama karneden önce bir şey soracaktım size.
Efendim hocam. Buyurun hocam.
Yoklamaları pazartesi mi atayım yoksa bugün mü atayım bugün yoklamalarını?
Ay, bugün tabii ki hocam, pazartesi kimi bulacağız?
Tamam hocam, tamam, teşekkür ederim.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Efendim hocam.
Hocam günaydın. Müsaitsiniz değil mi?
Tabii ki buyurun.
Hocam şimdi bugün malum cuma, karneden önce çocuklar çıkacak da bu cuma namazını kılıp çıksalar aslında daha iyi olmaz mı?
Birlikte kılarız hocam. Hep birlikte kalan öğretmenlerle çocuklar camide kılsın.
Tamamdır hocam.
Tamam, görüşürüz hocam.
Sen ne kadar sakinsin ya.
Mesaj çekeceğim. Çekmeye çalışıyorum. Böyle kaldım.